Günaydınlar herkese, selamlar, sevgiler. Bugün neredeyiz? Denizdeyiz. Deniz bugün çok güzel yine. Hafif serinlik var ama hafif de dalga var. Ama çok güzel gerçekten. Ee, böyle keyif verici hava. Ee, çok güzel bir şekilde nefes alabileceğim bir hava. Bol oksijen. Çok kalabalık değil. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi sıra denizde. Biraz serin, o nedenle biraz bekleyeyim dedim. Şimdi birazdan ısındığımı hissedersem, hafif üşüyorum. Isındığımı hissedersem ben de denize girebilirim sanırım. Ama deniz çok güzel gerçekten, harika. Bu mevsimde de zaten güzel olur. Eylül sonuna kadar deniz, denize girilir. Hava sıcak olduğu sürece denize giriliyor burada. Deniz çok çok güzel gerçekten, harikulade buranın denizi. Her gün kahvaltı videosu çekiyorum. Bugün de deniz göstereyim size arkadaşlar. Deniz çok güzel gerçekten. Şöyle denize girmiş gibi hissettireyim size. Şurası duş. Şu şöyle burada da çek var. Bulaşık falan yıkanıyor. Orman çok güzel ama hava serin olduğu için sahilde oturduk bugün. Sahilde yaptık kahvaltımızı tam kumsalda ve deniz çok güzel gerçekten. Şöyle ara ara tekneler geziyor. Sabah gidip akşam geliyorlar. üç dört saat sürüyor. Bunlar da güzel tabii. <clears throat> Merhaba yolcu, hoş geldiniz. Sürekli katılıyorsunuz canlı yayınıma. Biliyorum ben. Ee, oradan bir isim görebiliyorum. Logonuzu da görebiliyorum. Ama e, tabii yemek yaparken cevap veremiyorum. Belki bugün bir kere daha şöyle bir sabah yapalım. Akşama doğru belki bir canlı yayın da yaparız, sohbet ederiz. Ee, deniz gerçekten çok güzel. Burası Kuşadası. Hoş geldiniz. Avokado. <laughs> Güzel isim. Yolcu avokado. Hadi yolcu neyse de avokado. Burası Kuşadası. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Günaydınlar diliyorum herkese. Bak düzgün konuşun. Hemen engellerim. Ya düzgün bir şekilde sohbet edelim. Çok etmeyeceğim zaten. Şimdi öyle uzun uzun e, canlı yayın yapmayacağım. Ya düzgün konuşalım lütfen saygı çerçevesinde. Ya da hiç katılmayalım. Koyaltı plajı. E, şey koy deniliyor, doğru. Ormanın içinde olduğu zaman koy deniliyor tabii. Ama bu gerçekten çok farklı bir koy. Çok güzel bir koy. Temiz, gürültüsüz, kalabalığı çok aşırı yok. O nedenle tercih ediyoruz burayı. İstanbul'da böyle güzel plaj olabilir mi ki? Sanmıyorum ama. <laughs> E, olsa olsa Ege'de olur böyle güzel plaj.
Daha iyi olur.
Değil mi?
Çünkü yerlerinin altını anladım aslında. Zaten böyle
Burası Aydın. Kuşadası.
Gördüğünüz gibi çok az kişi var. Şöyle göstereyim. Çok kalabalık değil. Yani e, tabii mevsimden dolayı da e, fark ediyor. Ama normalde de burası aşırı kalabalık olmuyor. O nedenle burayı tercih ediyoruz. Çok kalabalık yerleri ben çok sevmiyorum. Burası güzel. Her şekliyle güzel. Yeşilliği güzel, ormanı güzel, denizi çok güzel ve kalabalık olmaması e, çok iyi tabii ki. Yani şurada biraz var insanlar. Çok az. Dediğim gibi güneş biraz alçaldığı için plajları es geçiyor biraz. Gölge oluyor. Şemsiyeler, şezlonglar, plajda da tam olarak masalar çekmişler. Oturuyorlar yani. Biz de öyle yaptık bugün. <clears throat> İstanbul'da böyle plaj ben bilmiyorum, hatırlamıyorum. Yok yani, sanmıyorum. İstanbul'un denizi zaten temiz değil ki. Yani bu kadar güzel olamaz. Ege'de olur, Marmaris'te olur. Muğla'da olur böyle güzel yerler, Didim'de olur. Yani tabii ki Didim'de yine Ege'de. Ay, nazar değdirdim. Dalgayı arkadaşlar bayağı bir yükseldi dalga. Ama ara ara dalgalar çıkıp şey oluyor yani. Gidiyor tabii ki. Arkadaşlar kanal çift tıklayarak beğeni yapabilir miyiz lütfen? Hiç beğeni yapmıyorsunuz. Kanalı çift tıklıyoruz. Bir, iki dokunduğunda beğeni çıkıyor zaten. Sanırım bayağı zor bir iş değil mi? <laughs> Biraz önce dalga yoktu. Burası böyle böyle ara ara dalga çıkar ve yok olur öne. Çok yakından insanları göstermek istemiyorum tabii ki de. Dediğim gibi arkadaşlar kanal çift tıklayarak beğeni yapar mısınız lütfen? Koskocaman güzel sahili, güzel denizi gösteriyorum size o kadar ya. Beğendiniz mi? Evet arkadaşlar. Kuşadası denizini beğendiniz mi? Bakın dalga çıktı ve bir, bir anda hemen azaldı. Burası böyle yani. Bir çıkar bir yok olur dalga. Ama dalgası olsa da denizi çok güzel gerçekten, temiz. Altı berrak, balıkları görebilirsiniz yani.
Bir anda bağlantı koptu. Biraz e, internet çekiyor burada, az çekiyor. O nedenle ara ara kopukluk olabiliyor tabii. Balıklarla birlikte yüzüyorsunuz. Burada balıkları görebiliyorsunuz arkadaşlar.
Geçemez.
Evet, internet koptu. Tekrar geldi. Tekneler bugün çok bayağı bir. Tekneler var, sandallar var. Bol bayağı. Şurada da işletme menü bulabiliyorsunuz restoranda. Ama biz evimizden hazırlıklı geliyoruz tabii. Akşamdan hazırlığımızı yapıyoruz. Sabah çıkıp geliyoruz. Özellikle sabahları güzel oluyor deniz. İnternet az çekiyor, ara ara oluyor ve çok iyi çekiyor. Çok sağlam çekmiyor burada. Bazı oluyor. O nedenle birkaç kere geldim, canlı yayınmıyor arkadaşlar. Evet, dediğim gibi internet çok iyi çekmediği için zaten ancak bu kadar yapabiliyorum arkadaşlar. Bugünlük hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.